Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız e, arı kovanı çalışmasına devam edeceğiz şimdi. Yani inşallah sorun çıkmaz. Bakalım. Evet, uzak değilmişiz. Yetişiriz ya. Yetişmek için koşacağız. Koş bakalım. Hadi hadi oğlum. Hadi planlarımız var. Hadi. Hem acıkmışım. Tabii bu çantayla ilerlemek çok zor ya. Ama işte üstümde... Oo, iyi ki... Of of of. Hepsi dışarıda. Hayır. Hepsi dışarıda ya. Hepsi dışarıda. Bu hiç iyi olmadı. Ben şunu bir yiyeyim ilk önce. Bir de şundan geleyim. Şimdi arı kovanı nereye yapacağız? En büyük dert. Nereden bir tanesi. Ve şu parça var. Bunun bir tane... Bunu unuttum tabii ya. Hmm. Şimdi şunu al sen. Aa, bunu yanlış yere koyayım. Ha, sen gel. Daha gece olmadı. Dur bakayım nereye koysam şunu. Şurası nasıl acaba ya? Şimdi bunlara yakın değil de şuraya doğru yakın kursam arılar şunları ölmez. Hmm. Ya şey de burada, trafo da burada. Buraya kuralım. Valla trafo burada. Buraya kuralım ya. Gel. Geleceğim. Yemek miydi o? Bu muydu yoksa? Arı kovanı. Neredeydi o? Hmm, arı kovanı neredeydi? Çok güzel bir soru. Survival sekmesinde mi? Ah! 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 Şşt! Lan ne yapıyorum ben? Sakın kurtlar. Kurtlar. Hayır. Kurtlar sakın dönüşmüş olmayasın. Survival sekmesinde değil. Yemek sekmesinde. Ha şu. Evet. Ha tamam. Şimdi yapacağız onu. Kurtların sesini duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sanki ben de duy- duyuyormuşum gibi. Aç şey yüz kırk sekiz ise kapıda şey var.
Hepsi dışarıda yatıyor ya. Oğlum. Hı. Oh. Şimdi iki tane kalas. He. İki kalasmış. Kalası ver. Hmm, kalası verme. Dur kalası. Kalası yap. Tamam şimdi oldu. Tamam. Bütün yemiş, yiyecek, miyecek her şey burada. Teknolojinin yanına kuruyorum ya. Bir yanarsa var burası. Of. Bak içinden şey de çıktı. Dur bakayım. Şey nerede? Baltam nerede? Balta! Balta yok. Ha buradaymış. Abi ağaç istemiyorum. Dur ona vurma şimdi. Yazık. Oo kelebeklere bakın ya. Ben bütün kelebekleri ne yaptım? Dur. Başka yok mu? Geç. Şundan şunun içine... Ha. İki tane mi koysam acaba? Bir tane de şundan çaksak. Bundan bir şey oluyordu çünkü öyle hatırlıyorum. Yemiş koyayım. Şuraya da yemiş koyalım. Bir şey olacak ya. Kelebekli melekli bir yemek olacak. Kesin. Gel şu yuvalara koyalım. Yuvaları aşağı koyalım. Gel şuraya yuvaya koyayım ben. Ee, gel yuva. Heh.
Dur bakayım çıkacak mı içinden? Ee, çıkması için ilk önce ha tamam. Şşt. Tamam gel gel gel. Üçünüze de yeter miyim? Bir saniye. Yetmem ben. Niye yetmem? Ha şuraya gel. Şşt. Gel. Gel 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 gel. Hiç uğraşmayacağım size. Ha. Hiç uğraşmayacaksın abi. Şunların sayısını arttırayım şimdi. Bir sekiz tane daha koyarsam tamam bu iş. sekiz tane daha. İlk önce şöyle bir odun keselim arkadaşlar. Ona vurma. Şuna vur. O bizden. İki tane daha yemiş var. Kaç tane acaba evde vardı ya? Şuraya gidelim. Hadi sayısını arttıracağım şimdi. Şimdi o işi yapalım. Etleri al. Şunu al. sekiz tane şu var. Şunu bir ye. Dişleri al. yirmi bir tane diş var. Tamam. sekiz tane ipi olduğuna göre iyi yaparız. Şimdi bir saniye. Şu diş değil de şunu gel bir numara. Balta. üç numara. Ee, tamam. Ya mantıklı koyayım. Birinci şeyde şeyler burada olsun. Ee, şeyler hmm, balta falan kazma. Arıcılık işine başladık. Sadece şey yok. E, bal peteği yok.
Şuradan başlayalım. Şunu deneyeceğim bu sefer. Yemişleri koyalım. Şimdi gece bitmeden günden kazanmış oluruz. Şunu alayım. Hadi. Kuş gelmiyor ya. Kuş kafesi bir tane daha yapmak istiyorum da. Güzel. Güzel güzel. Bunu koyamıyoruz. Şunu koyalım. İkinci buzdolabı yapacak gibi miyiz? Dragon Fruit. Bundan üç sap mıydı? Bakalım. Şimdi anlarız. Ha. Öyle değildi tabii. Ups. Sen gel. üç sap dedi birisi galiba. Şu muydu? Bakalım ne olacak şimdi. Yine ama bak saniyesi uzun sürdü bu sefer. Bakalım üzerimizde fazla ne var? Şunu fazla değil. Ha, şunu at. Ee, arı kovanı yıkacağım ben. Yıkmadan önce yakalasak yakalarız ya. Valla oluyor galiba. Ne oldu lan? Bu mu oluyor? Bakalım. Ne işimize? yüz kırk. Çok iyiymiş ya. Bir tane şu Dragon Fruit'ten yapıp ee, gerisini karışmayacağız. Tamam. Bakayım. Biraz sonra yeriz bunu herhalde. Yani çok güzel bir tane şey yemekten. Kuşa verirsem iki tane sit oluyor galiba değil mi? Öyle hatırlıyorum ben. Dünyada açmadığımız yerler. Şurasını açmamışız. En yakın. Hmm. Şunu yıkacağım. Tamam. Şunu yıkacağım. Şunu yıkacağım. Yıkmaya gideyim hatta. Hatta yıkmaya gitmeden önce hmm, ip lazım. Neyse hallederiz o işi. Ee, hadi gidelim biz. Oo, kurtlar buradan girmek için çabalamış, yıkmış burasını. Vay üç kağıtçılar. Vay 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 vay. İyi ki duvar yapmış buraya. Neyse tahmin edeceğiz o duvarı. İlk önce şu samanları alalım.
Kesin o kurt şeyler. Kurt oldu. Domuz bu kardeşlerimiz. Sizin içinizde bir kurt yatıyor. ellinci günde mi kış geliyordu ya? Bak onu unuttum ben şimdi. Hmm. Gerek yokmuş ya. Burada varmış. Şu şeye de gerek yok. Şunu da üstümüzden çıkartalım. kırk tane samanı ver. Şuraya dokuz. Buradan gidiyoruz. Devam. Şu yoldan gidelim daha hızlı olsun. Daha akıllıca bir iş. Şunlardan da ruh yapabiliyoruz. Yapamadığım bir sürü de bina var. Örümcek... Ha, şurada, şurada bir çıkalım bir dakika. Bir saniye şuradan bir bakayım da. Yemiş bulduk. Başka bir şey. Ha, yemiş var iki tane daha. Bütün yemişleri toplamak istemiyorum. Ya bunları da söküp götürebilirim ben. Bayağı da yemiş var evde. Farkındaysanız. Ba ba ba. Tabi tabi. Gel lan. yüz yetmiş beş. Oğlum çok iyi bu ya. Dur dur çok iyi. Heh, tamam. Yüzde düşünce herhalde bak yetmiş beş. Oha ya. Çok iyi ya. Sevdim sevdim. Çok teşekkür ederim bu arkadaşa, bilgiyi veren arkadaşa. Kesinlikle işime yaradan, yaramış olan bir bilgi. Hadi yürü bakalım. Çok iyi ya. Şurada arı kovanları alalım. Şey. Parçalayacağız değil mi? Şey nerede? Bunun içinde mi? Bakalım. İlk önce şey yapalım. Ver lan o site. E bal. Hmm. Ah. Dördünüze birden dalmak istemiyorum. Çünkü çok vuruyorsunuz. La hala. Dur. F'e basıyorum. Niye olmuyor?
Ya hadi ya. Tamam tamam tamam. Sen gel. Sen öyle şeyler yapma. Ayıp. Ya şunu da yakala. Çok güzel. Helal. Bir saniye. Çantayı nerede bıraktım? Çanta şurada. Tamam. Bu iş oldu. İkinci var arasında yapıyoruz. Ve e, kapanışı veriyorum. Şurada bir şeyler düştü. Onları alalım. Şunlardan silah yapılıyordu galiba. Çuf çuf muydu? Öyle bir şey. Bak. Şunu da al. Bıraktık demin fazlaydı. Hadi gel Chester'ım. Kârlı bugün de arkadaşlar. Yapılması gerekeni yaptık. İkinci bal kovanı için peteğimizi aldık. Üç tane de fazladan şey var. Bunun bombada kullanırım ya. Bunun bir de bombası vardı hatırlarsanız. Ee, gece değil değil mi ya? Dolunay falan o çizgiyi göstermiyor hiç. Chester arkadan geliyor da çok uzak. Yavaş koşuyorsun Chester ya. Yaşlandın galiba bak. Üçüncü dünya olunca tabii sen de yaşlanıyorsun. Hı, hepsi içeride hayret. Duvarı yıkıyorsunuz. Şimdi içeri girin. Evet. Acaba şunu yapabilir miyim? İkinci arı kovanını yapıyorum. Tamam. Çok güzel. Görev tamam. Şunda iki tane et koysak. İki tane et koysak. Bir tane de şundan koysak. Ee, evet. Altı tane mısır lan. Mısırlardan ne yapalım acaba? İki tane mısır. Bir de şunu koyalım.
Hmm. Aa, baldan yapayım ya. Dört tane de mal var. Ha, lazanya mı çıktı lan? Neyse kalsın o. Üstümde arı var diye mi bunu yapıyorsun? Güzel kardeş. Ha evet, bunun silahına bakalım ya. Şu muydu? Ah be, bir tane daha lazım. Yapma ya. Yapma ya. Neyse. Diğer bölümde söz şundan bir tane daha toplayıp, e, onu yapacağım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere diyorum. Ve bu bölümün sonuna geliyoruz. Ana bu ne lan? Hindi geldi galiba. Şu man- mantarı al. Dur, kapatamadım. Diğer bölüm ne yapılmak istiyorsanız yazın, ben okuyorum. Yanıt vermeye çalışıyorum bu arada. Verebildiğime. Siz iletişimde kalalım sizlerle. Kendinize iyi bakın.